Çine Belediyesi olarak daha yaşanılabilir, daha enerji dolu bir
Hırvatistan'ın enerji
Evet, Efecan maskotumuz güler yüzüyle sizleri selamlıyor.
Bir dünya için
Kampanyamız kapsamında bir Çinemizin akıllı ve çevreci bir maskotu oldu. Adı Efecan. Spor yapmayı, doğayı, gezmeyi öğrenmeyi, hayvanları çok seviyor. Hem araştırmacı hem meraklı. Çalışkan ve akıllı bir budik o. Aynı zamanda çok çevreci, Madran sporlu çocuklarımız Efecan'la birlikte eğlenecek. Farkındalık eğitimlerimizde birlikte öğrenecekler. Çocuklar toplanır mısınız? Hadi bakalım şöyle Efecan maskotumuzun yanına. Hep birlikte toplanalım, eğlenelim güzelce.
İklim değişikliğine meydan okuyoruz. Litvanya'nın rüzgar enerjisi,
Evet. Tüm değerli çocukları Efecan maskotumuzun yanına rica ediyoruz.
Türkiye'nin hedefi yeşil. Bir dünya için hep birlik güçlerimizi birleştiriyoruz. Avrupalı ortaklarımızla iklim değişikliğine meydan okuyoruz. Litvanya'nın rüzgar enerjisi, Hırvatistan'ın enerji
Evet, el sallayalım, el sallayalım. Harikasınız çocuklar.
hedefi yeşil. Bir dünya için hep birlikte, yeşil bir gelecek için güçlerimizi birleştiriyoruz.
Yeşil bir dünya, yeşil bir Türkiye, yeşil bir Çin'e için Avrupa Birliği ile güçlerimizi birleştirdik.
Litvanya'nın rüzgar enerjisi, bütün güçlerimizi birleştiriyoruz. Avrupalı ortaklarımızla iklim değişikliğine meydan okuyoruz. Litvanya'nın rüzgar enerjisi, Hırvatistan'ın enerji
Çocuklar tempolarla oynar mıyız şöyle bir? Hadi bakalım. Ellerle tempo tutalım, alkış yapalım. Hem oynayalım.
Bir dünya
Zıplıyoruz. Hadi bakalım. Harikasınız.
bir gelecek için güçlerimizi birleştiriyoruz. Avrupalı ortaklarımızla iklim değişikliğine meydan okuyoruz. Litvanya'nın rüzgar enerjisi, Hırvatistan'ın enerji verimliliği, Türkiye'nin hedefi yeşil. Bir dünya için hep birlikte, yeşil bir gelecek için güçlerimizi birleştiriyoruz. Avrupalı ortaklarımızla iklim değişikliğine meydan okuyoruz. Litvanya'nın rüzgar enerjisi, Hırvatistan'ın enerji verimliliği, Türkiye'nin hedefi yeşil. Bir dünya için hep birlikte.